Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Arkadaşlar yoğun bir istek sonra Stumble Guys. Arkadaşlar çok istediğiniz Stumble Guys ve ben de sizi kırmadan çekiyorum. Ama yanımızda bir konuğumuz var. salihprou. Arkadaşlar evet arkadaşlar parti oluşturdum falan.
Lan başlamıştınız, ben niye geride kaldım?
Başladık şu an. Salih uyuyor.
Ben Hristiyan içim.
Tövbe estağfurullah.
Bakın ben şunu gördünüz mü?
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar Salih yüzünden telif yiyeceğim bu videoda.
O Hristiyan. Telif o yüzden yenilmiyor.
Ay pardon, şarkı için. Pardon. Arkadaşlar Salih yüzünden
Oo, sen neredesin? Ben seni göremiyorum. Ben en arkalarda kaldım.
YouTube hesabım banlanacak. Bu arada ben ilk geçiyorum Salih. İlk final, ilk şey çeyrek finalist ne oluyorum? Aynen.
Bunun karayolu varmış.
Salih bak bekliyorum ben burada. Seni bekliyorum. Arkadaşlar Salih'i bekleyelim burada. Salih geldiğinde aynı anda geçelim.
Hocam yapma.
Hocam Salih gelemezse.
Ben ilk 16'dan yeniliyormuşum bir de.
Salih valla keserler seni diyeyim ben. Eğer geçemezsen ben geçeceğim mecbur diyeyim.
Tamam geldik yani. O kadar da mal değiliz. Şuradan geçeceğiz. Geçemeyeceğiz.
Salih gel.
Geliyorum.
Çabuk gel.
Gelemiyorum. Geliyorum ya, bekle.
Salih çabuk.
Ya çok sinir.
Salih eyvallah ben geçiyorum, seni izlerim kardeş.
Seni beni izler ben seni.
He seni izliyorum şu an. Salih çabuk.
Ananı, ananı, ananı. Ananı. <laughs> 14 oldu lan.
Arkadaşlar Salih'i bu maçta kaybediyoruz. O zaman biz devam edelim.
Evet.
Salih beni izlemeye devam et, okey.
Okay. Ben nasıl yenildim lan?
Arkadaşlar Salih'i kaybettim.
Lan benim zaten rekorum üçüncülük. Oğlum daha oyun yükleyeli 2 gün oldu çünkü.
Benim 8 tane 9 tane mi ne birinciliğim var. Evet arkadaşlar takımlı şeye geldik. Burayı hiç sevmiyorum. Ama iyi bomba fırlatırım ha.
Aa biz ikimiz oldu.
Beni izle, beni izle.
Ya biz ikimiz olurduk. Sen hangisisin?
Ben şeyim. Maviyim.
Mavi. Ha, Stumble Guys yazıyor. O musun? Eyumuk tamam. Seni izliyorum.
Evet beyler. Her yerde Eomuhuz. Görüyorsunuz. Hayır.
Ne? Ölmedin ama.
Arkadaşlar let's go.
Let's go. Come on.
Hoppa. Çok iyi bomba fırlattım be. Bombaların hasıyım, adamların basıyım. Oy arkadaşlar herkesi yok ediyorum derken adamlar da beni yok etti. Yeniliyoruz.
Kendi kendine nasıl yapan adam.
Hop. Arkadaşlar adam geliyor oraya. Siz de orada eğleniyorsunuz.
Yumruh yine düştün.
Diyor düşmedim.
Seni izliyorum ben.
Hayır.
Yenildiniz siz bence.
Evet. Salih'le devam edeceğiz arkadaşlar büyük ihtimal.
Kendini niye aşağı atıyorsun?
Bir alaydık. Ya oğlum gidin lan. Sizi pis adamlar.
Nereye alacaksınız ki?
Burayı. Ben burayı alacağım. Tek başıma. Ben tek başıma kale alıyorum, hala burada şey yapıyorlar bana. Hayır. Arkadaşlar orayı tamamlayın ha siz. Alın lan. Ne yapıyorsun kardeş sen burada? Al sana bombe. Oğlum o düşmedi, ben düştüm. Adamların kalesini fethetmeye gidiyorum ben. Görüşürüz. Abi bana vurma abi.
Oğlum bazıları ilk başta doğduğunda niye çiftte?
Oh, şurayı da aldık. Oğlum tek başıma yer alıyorum ya ben burada. O 5'e 5'iz. Beyler bir kale daha. Beyler buraya alın, buraya alın, buraya alın.
Yenildin.
Hayır 6-6.
Yelendi.
Bana ne? Arkadaşlar görüşürüz.
Hadi bakalım.
O zaman arkadaşlar Salih'le bir diğer turda görüşürüz. 3.
Zaten turda.
Evet arkadaşlar tekrardan buluştuk şu an.
Ben Pro Panda oldum. Pro Panda.
Salih Propan'la. <laughs>
Önce Hristiyandım, şimdi de Pro Panda oldum.
Evet arkadaşlar Salih kurtuldu. Arkadaşlar Salih'in saçları çok güzel, göremiyorsunuz ama.
Evet, göremiyorlar.
Uzatmışsın saçları.
Evet biliyorum, ben acı, acı videosu çekiyorum artık.
Acı mı? Acılara yürüyor korkuyorum.
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Lan telif yiyeceğim senin yüzünden, sus.
Aa, en sevmediğim ya.
Ben de hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bilenler bilir. Ben videoda demiştim Stumble Guys videomda.
Evet, ben o videonu izledim.
Bu arada Salih videolarına kapak ekle oğlum. Video kapağı.
Lan eklenmiyor.
Ben onu göstereyim. Onun için farklı uygulamalar yüklemem lazım. İnşaat yükle, bir de YouTube Studio.
Ananı. Ya çok gıcık değil mi ya bu?
Oha öldüm.
Ya bu mod çok gıcık değil mi?
Salih nerede şu an? Ölüyor.
Sen neredesin?
Ben şu an buradayım bak. Bitirmek üzereyim.
Ha.
Ve arkadaşlar bir yerde çek. Üçüncülük olarak bir, hatta 2 mi 3 mü ne olarak bitirdim. Seni izleyeceğim. Neredesin? Salihprou. Aa, geçebilirsin. Geçemezsin.
Ya yeter amına.
Arkadaşlar. Ama yeter.
En sevmediğim haritaya nasıl denk geliyor? Bu oyunda ben gıcığım.
Arkadaşlar en sevmediğim haritada 3. olarak bitirdim. Salih beni izleyecek şimdi tekrardan.
Ha inşallah.
Salih artık şu ilk 16'da bir elenme ya.
Ya en kötü olduğum geliyor. Ben bir tanesinde çok iyiyim.
Bu benim en iyi olduğum.
Orada bir türlü gelmiyor.
En sevdiğim.
Ona değenler ölüyor mu?
Yes.
He.
Yes sir. Salih bu arada oyunu ne zaman yükledin? Stumble Guys.
Daha dün.
Ha.
3 yıl önce.
Arkadaşlar elendim.
İyi olmuş. <laughs> Ayrıldım ben.
Evet arkadaşlar biz bir diğer turda görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni <laughs> evet devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Evet ben çok kötüyüm yani. Bu nasıl bir iş? İki tanesinde de 16'ya giremedim.
Arkadaşlar Salih'in rezilliğini izlemek istemiyoruz lütfen. Salih geçecek misin?
En kötü... Geçeceğim.
Evet.
Geçeceğim.
<laughs> Şu an arkadaşlar şey işareti yapıyor. <laughs>
Sözümü tutamam belki. Hayır ya bunu yapma. Allah'ını seviyorsan ya. Gıcığın teki misin sen?
Bunu ben de hiç sevmiyorum. O sırada birinci geçemem. Ama hiç sevmemeye gelecek.
Ananı.
Ya oğlum ilk de düştüm.
Ya oğlum birlikte düştüm.
Arkadaşlar bilen bilir bu haritadaki rezilliğimi.
Uy!
Hayır.
Hayır lan.
Salih.
Hayır.
Ben hiç oynayamıyorum. Aa gelmişsin. Panda ne yapıyorsun?
Legandro Propende. Lan buradan geçemezsiniz anlayın lan.
Salih.
Sizi gerizekler.
Salih bizim geçme ihtimalimiz sıfırlandı. Salih.
Neden kim demiş?
Ben.
Ben demeden bitmez çocuk.
O sırada biter ve Salih'in zortlayışı.
Sen kaçıncısın?
Şu an benden
Uy, fake'le geçiyordum ya. Sen kaçıncısın?
geçiyorum Salih. Sağ ol beni iten arkadaş. Evet arkadaşlar.
Ya yapma ya yeter ama 11. 11 ama.
<laughs> Var ve. Arkadaşlar Salih ilk 16'da yine eleniyor.
Sen geçtin mi?
Evet. <laughs> Ben şu an seni izliyorum. Evet Salih'e bay bay diyoruz.
<laughs> Ya yine 16'ya geçiyorum.
<laughs>
Ay bunun adını da artık İstanbul'u Gaysama Salih'ini <laughs> yazarsın.
Arkadaşlar evet bu videoda da arkadaşlar başlık belli oldu. Salih ilk 16'yı geçemiyor. <laughs>
Ama en iyi olduğumu da şimdi gösteriyor.
Ay ben bunu var ya adamlar bir itiyor hiç sevmiyorum ben bunu.
Ben bunu çok seviyorum.
Bunu adamlardan uzak duracağım önce.
<laughs> Direkt şeye düştü. Ben var ya armutluğuma da düşebilirim burada. Bazen çok armutluğu tutuyor. Şu ortalar iyi olabiliyor.
En sevdiğim bu benim ya oğlum.
Şu kenarlarda iyiyimdir biraz. Nasıl? Oo, ne ara eğlendi hepsi. Arkadaşlar finaldeyim. Finaldeyim. Bir win gelin. <laughs> Arkadaşlar başlığı değiştirdim. Başlık artık bir win lütfen. Bir win lütfen arkadaşlar.
Aa, en iyi olduğum.
En kötü, yani en kötü demeyeyim de kötüyüm.
En iyi olduğumu da yapıyor bak. Gıcığına bana en iyi kötü olduğumu yapıyor. En iyi olduğumu bak. Ben varken en kötü olduğum, ben yokken en iyi olduğum var ya.
Hop.
Oo, seni ileride götürüyorum vallahi gömçür çocuğum.
Hayır. Gömçür çocuğum gömçür. Beni de yakmayın beyler. Hayır. Arkadaşlar şöyle bir atladım. Yes.
Oy nasıl lan? Nasıl hocam? Fake var oyunda. Oyunda bug var hocam.
Baktı değil oyun, ben iyiyim.
O öyle uçabiliyor mu?
Arkadaşlar birincilik lütfen Allah'ım ne olursun ya Rabbim.
Birinci olacaksın zaten.
Evet agalar. Agalar koşuyor. Anne. Ya ta baştan başlattı.
Oha. Mal.
Baba pro yapıyor bir sporu değil mi?
Aa, birisi senin önündeydi, elendi. Aferin ona.
Harbiden mi?
Aa! Birileri senin önünde. Lan lan. Oo.
Anasını.
Herkes sana yetişti artık. Ağlama. Ağla ağla.
Ya Salih. Küçük bebe.
Oyun çok gıcık ediyor değil mi insanı?
Ya bebe.
Oyun insanı gıcık ediyor değil mi? Birinci olamayacaksın.
Buradan geçeceğim, bana ne? <laughs> Artık zevkini yapıyorum ya bunu. Sporu yapıyoruz be abi.
Bak birisi geçti birinciliğe. Şu çocuk geçti.
Beni izle lan, beni izle. Git elin alemini, el alemi izleme. Arkadaşlar bir sonraki tur görüşürüz.
Ve bakalım.
Evet arkadaşlar tekrardan başlıyoruz.
Mor bana yarayacak mı?
Evet arkadaşlar ilk 16'ya Salih gir artık diyoruz. Salih ilk 16'ya girmeyi düşünüyor musun?
Artık gireceğim. 11 için. Hadi güzel ver. Futbol ver. Yes! Bu iyi, bu iyi, bu iyi. Tamam abi, tamam abi, tamam abi.
Hayır bu iyi değil.
İyi, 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 tamam abi.
Bana en son şu tokmaklar çarpıyor. Bu arada bir konuğumuz daha var öyle değil mi Salih?
Evet, o kim bilmiyorum.
Biz de bilmiyoruz aynen. Bana arkadaşlık isteği atmış bir arkadaşımız olabilir. Arkadaşlık isteği atın, adım Eyomu. Hepinizinkini kabul edeceğim.
Ben etmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, Salih etmez zaten, onu boş verin. Salih oyuna bile ayda yılda bir girer büyük ihtimal.
Son 16 yakalamam bu arada.
Salih. Evet Salih yine.
Umidisi babu.
Salih iyi diyorum, bunu da geçemiyorum. Ben kötü diyorum, ben geçiyorum. Al geçtim şu an, seni izliyorum.
Ve ben yine geçemiyorum. Dırırırı.
Evet arkadaşlar, Salih ilk 11'e yine karar.
Yeter. Yeter yeter.
<laughs> Arkadaşlar ben.
Bunu başlığa yazarsan seni döverim.
Evet arkadaşlar, Salih ilk 16'yı geçemiyor. Yeni başlığımız. <laughs> Ay.
Eğlenirsin inşallah.
Elemeyeceğim büyük ihtimal. <laughs> Arkadaşlar Hot Wheels S.
Hot Wheels. Ya ben bunda çok iyiyim ama yapma.
Ben burada çok iyiyim.
Ben de bunda çok iyiyim ya, yapma.
Ben seviyorum da burası benim en sevdiğim harita.
Benim de.
<laughs> Evet arkadaşlar, sevdiğim harita geldi. Şanslıyım.
Çok iyi.
Uy! Lan Matrix gibi geçiyorum.
Oha lan. Oha lan.
Arkadaşlar.
Oo, ne yapıyorsun? Delirmeseydin.
Oo, ilk 8'e kalamayacağım. Abi ilk 8'e kalamayacağım ama ya. Adamlar çok iyi. Yeşilliği geçeydim bari. Gel lan buraya yeşilli. Muz. Muz adam. Yeşili geçtim, muz adam. Aa, yeşil de beni geçti. Hop. Uy, Matrix gibiyim. Aa, arkamdan gelen herkes beni geçiyor ama.
Geçtin.
Geçemedi. 7 8 miyim?
<laughs> Hızlı gel.
9'um. 9'um. 9'um.
9.
Arkadaşlar bir sonraki tur görüşürüz.
Arkadaşlar karakter içiyorum.
Arkadaşlar Salih karakter açıyor ve
Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Sıra dışı!
ressam.
Ressam!
Neyse arkadaşlar, bir sonraki tur görüşürüz.
Ya.
Evet arkadaşlar, bu sefer Salih artık ilk 16'ya gir diyoruz. Salih ilk 16'ya girebilecek misin?
Evet ressam. Sana güveniyorum ressam.
<laughs> Bu sefer Salih yeni açtığı karakter ressamla geldi arkadaşlar. Salih artık ben geçmeyeyim, sen geç şu oyunu. Bir de o sırada Salih.
Hayır bowling yapma.
Bunu siz istediniz. Birinci. <laughs> Bir de birinci oluyor musun? Var ya, olabiliyor. Benim karakterim şu an efsanevi var ya.
Bowling'e gıcık oluyorum o yüzden.
Aa Salih arkamdan geliyorsun, gel hadi. Şu kenarlardan. Şöyle hiç risk almadan beyler gidelim.
Hop. Hop.
Ben çok risk aldım.
Salih geliyor musun?
En arkadan gidiyorum.
Of Salih.
Ha, en arkada değil misin?
32. olursan seni var ya keserim çocuk.
<laughs> 32. sıradayım.
Salih bitirdim.
Ressam yapma.
Evet arkadaşlar Salih bitirdi ben.
Lan! Yine mi? Yeter, yeter, yeter.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Ben Salih'le bir tur daha bir şey yapacağım. Yani bu turu siz izlemeyeceksiniz. Salih bir ilk 16'ya geçsin. O yüzden bir tur sonra görüşeceğim. Hadi görüşürüz.
Yani ben bir tane geçene kadar.
Evet arkadaşlar bilmem kaçıncı maçımızdayız. Salih'in artık kazanmasını istiyoruz. Salih kazanacak mısın?
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Hayır.
Yeter artık, psikopat oldum. Psikopatlıktan gülüyorum lan.
<laughs> Evet arkadaşlar Salih kazan, hashtag Salih kazan açıyoruz. Salih kazanırsa.
Bu videoyu kazanırsam Eymen'e dondurma alacağım yazın.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Onun da videosu şu şekilde gelecek. Yüzümüzü göstererek gelecek.
Evet.
<coughs> Evet.
Yes, yes, iyi, iyi, iyi. İyiyiz abicim, iyiyiz abicim.
<coughs> Evet arkadaşlar.
Boyayıcıya boya geldi işte. Bundan daha iyi ne olabilir ki oğlum?
Aa ressama evet. Salih şu havuza.
Ve ben düşerken...
Ben de düştüm bu arada. İkimiz de geçemiyormuşuz.
<laughs> Oha, ikimiz de geçemezsek iyi.
Bu arada bu müzik telifli değil değil mi?
Telif yiyoruz.
Hayır lan. <laughs> Ne diyorsun sen Salih? Bu müzik telifliyse ben de teliflendim yani.
Hadi ya.
Telif hakkı 2.
Kazanamadım, kazanamadım.
Telif hakkı 2 değil mi?
Hı.
Birisi de bu videoda harcamış olacağım galiba.
Yo. Ben istediğim kadar yaptım. Ben yine kazanamadım.
Salih geçtim.
Ben geçemedim ama.
Arkadaşlar Salih geçemeyecek. O zaman biz diğer tur görüşürüz.
Hayır dur, geçerim belki lan, ne biliyorsun?
Ya bir git.
12. sıradayım.
Evet arkadaşlar maça başlıyoruz şimdi.
Evet, başlıyoruz maça.
Salih bu sefer geçecek misin?
Evet.
Salihprou geçecek diyor.
Geçeceğim diyorum.
Hadi.
Geçeceğim.
Arkadaşlar başladık videoya.
Evet, başladık. Geçebilirim belki.
Salih geçecek.
Geçeceğim.
Dur kapıyı kapatalım ya. Oğlum aşağıya indim bir anda.
Baktım. Biri gelmiş. Açtım kapıyı. Sonra buradan Salih diye bir uçtu. Baktım kendimi yerde buldum. Sen bana böyle aklıma şey geldi lan bir anda ışınlayıcı. Arkadaş <coughs> Salih kaydıraktan bir keresinde arkadaşlar bir düşmüştü.
Hayır, hayır, yapma, yapma, yapma.
Bir de yere inen son şey olur dedi. Salih ama birinci falan inmişti arkadaşlar yani. Bir uçmuştu kaydıraktan. Yani ondan sonra çocuk hiç ağlamadan falan dedim ki ben. Aha kesin ağladı, çocuğa yazık oldu dedim. Ondan sonra çocuk bir ona üçüm diyor bir dedi gülerek bana. Lan dedim bu çocuk akıl hastanesinden mi kaçtı? <laughs> O Salih iyi geçtik. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Öksürüğümün sesi gelebilir. Salih şu an benden önde mi? <laughs>
Ben ne bileyim.
Şu an dümdüz ilerliyorum sadece. Bir ara bir duran. Salih geliyor musun? 30...
Çalışıyorum.
Arkadaşlar Salih geçemezse videoyu bitiriyorum.
Geçeceğim ya. Belki geçerim, belki geçemem. Geçemem büyük ihtimalle de. Ben bayağı ilerledim bu sefer ha.
Oo Salih geçersin geçersin. Hadi arkadaşlar Salih geçiyor.
Geçemiyorum.
Salih dal dal.
Dalıyorum.
Koş evet.
Lan. Yapma! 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 Yapma!
Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bye.